Bugünkü aracımız iki bin beş model Toyota Yaris. Aracımıza dokuz inç Android multimedyamızı entegre ettik. Entegrasyonda, e, özel bir yapı kullandık. Normalde orijinal C D radyonun, yani ilgili kısma takılan yapıda işlemler yapılıyor standartta. Biz buraya da dokuz inç yapabiliyoruz ilgili kısma. Şu anda normalde orijinal bilgi ekranının olduğu kısmı çıkardık. Özel bir yapımız var. Birebir hatları kaplayan. Fiziki görünüş bu şekilde ortaya çıkarıyor. Şöyle arkadaşım yandan da göstersin. Yan taraftan ve üstten. Bilgi ekranının olduğu kısmı çıkarıyoruz. İlgili çerçevemiz bu yapının içerisinde birebir oturuyor. İç standardı da dokuz inç cihazımıza göre bu şekilde dışa çıkıntılı fit bir göğüs yapısı oluşturuyor. Bu birinci konuydu. İkinci konu, fabrikasyon konnektör yapılarını bozmadık. Birebir karşılıklarını kullandık. Bu araçların donanımında direksiyonun sol tarafında bulunan beş fonksiyonlu direksiyon kumandası var. Bu tuşların tamamını cihaz önünde çalıştırdık. Birazdan video içerisinde göstereceğim. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vitesi aldığımız zaman otomatik kameramız devreye giriyor. Kullandığımız kamera analog H D bir kamera. Derinlik, netlik ve açı veriyor. Birazdan kameranın diğer detaylarını da anlatacağım. Boş ya da ileri vitesi aldığımız zaman otomatik devreden çıkıyor. İlgili kısma iki adet U S B bellek yapısı çektik. Şöyle flash bellek takılması için birinci ve ikinci bu şekilde. Oluşan fiziki görüntü bu şekilde ortaya çıktı. Tekrar etmek gerekirse aracımız iki bin beş model Toyota Yaris. Yaris'in ilk kasasından ilgili bilgi ekranın kısmı, olduğu kısma özel bir çerçeve yapısıyla dokuzuncu cihazımızı koyduk. Direksiyon kumandalarını çalıştırdık. Konnektör yapılarını bozmadık. Geri görüş kamerasıyla montaj tamamlanmış oldu. Cihazımız araca neler kazandırdı? Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz kullandırıyor. Şu anda Apple telefonumuz kablosuz olarak çalışıyor. Spotify'dan bir müzik açarak direksiyon kumandalarını gösterelim. Ses açma, ses kısma, şarkı ileri geri sorunsuz bir şekilde çalışıyor.
Sürekli olarak
Direksiyon kumandası beş fonksiyonlu, mod tuşunu da bas konuş olarak ayarladık. Orada mısın?
Dinliyorum.
İstanbul'da hava nasıl?
Şu anda İstanbul'da hava bulutlu ve sıcaklık sekiz derece.
Gibi kullanıcı hem kullanıcı hem Apple CarPlay'de hem de Android Auto'da direksiyon simidi elinden bırakmadan birçok şeyi artık kol yardımıyla kullanmış ve yönetmiş olacak.
Akşam itibarıyla yağmur.
Cihazımız Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz sunarken her iki akıllı telefondan da ekran yansıtmayı yine ilgili aynı uygulama üzerinden kablosuz gerçekleştirebiliyor. Bu şekilde bir ana yapı, ana ekran sizi karşılıyor. Radyo kısmı. Radyoda R D S sinyallerini alabilir nitelikte radyo istasyon hafızaları var. Şu anda Pulse Station'ı dinliyoruz. Kaydettiğimiz zaman Pulse Station olarak kayıt yapmış oluyor. Cihazda üç türlü navigasyon var. Birinci offline çalışan navigasyon. İkinci tür cihaza internet paylaştığınız zaman Play Store'dan kurulmuş ya da kurulacak YouTube, pardon, Google Maps, Yandex gibi uygulamaları kurup kullanabilir. Üçüncü tür navigasyon ise Apple CarPlay ve Android Auto modundayken konum mantığını yapıdan kullanmış olacak. Yine CarPlay'in desteklediği uygulamalar telefona kuruluysa onlar da cihazın ekranında sorunsuz bir şekilde kullanım sağlamış olacak.
Telefonla görüşme ve telefonla müzik aktarım için harici mikrofonumuz ilgili kısımda telefon görüşme kalitesi en üst seviyede olacak. Bluetooth altyapısı bu şekilde çalışıyor. Mikrofon kazanç ayarları ayarlarıyla da telefon görüşme kalitesi en üst seviyeye ulaşmış olacak. Biraz önce gösterdiğim iki adet U S B üzerinde videolar ya da müzikler açabiliyoruz. İlgili ikon yardımıyla videolara erişim sağlayacak kullanıcı bu şekilde. Şu anda dosyanın içerisinde video formatı yok. Bu şekilde açmıyor. Kapatalım. Cihazımıza internet paylaştırıldığı zaman artık Play Store'dan kurulmuş ya da kurulacak YouTube birçok uygulamayı da internet paylaştırdığı zaman kullanıcı sorunsuz bir şekilde aracında kullanmış olacak. Bir eklentimiz geri görüş kamerası olduğunu söylemiştik. Geri vitesi alıyoruz. Kameramız otomatik devreye giriyor. Kullandığımız kamera analog H D bir kamera. Derinlik, netlik ve açı var. I P altmış sekizdir, su geçirmez. Aynı zamanda kameranın açılarını, kameranın pardon çizgi, referans çizgi ayarlarını da dilediğimiz şekilde kullanıcı ayarlayabiliyor bu şekilde. Kaydettiğimiz zaman da o kayıtlar kalmış oluyor. Bu şekilde ileri vites aldım. Yine otomatik devreden çıktı. Cihazımız bu işlemleri yaparken hangi donanımda çalışıyor? Onu gösterelim. T S on sekiz platformu M T K ya da T üç gibi platformlara göre daha hızlı ve daha efektif ve daha stabil çalışır. Cortex A elli beş işlemci kullanıyor. bir nokta altı gigahertz hızında sekiz çekirdekli. RAM dört gigabayt, dahili hafıza altmış dört gigabayt, bin yirmi dörde altı yüz I P S ekrana sahip. I P S kapasitif ekran kullanıcıya akıllı telefonlardan aldığımız o hissiyatı sunuyor. Aynı zamanda aracın değişik açılarına bakıldığı zaman da kesinlikle görüntü kaybı yaşatmamış oluyor. Aracımız iki bin beş model Toyota Yaris dokuz inç cihazımızı bu şekilde entegre etmiş olduk.